Yeşilçam dünyasında, son günlerde bir Banu Alkan adı dolaşıp duruyor. Banu Alkan'ın sinemaya girişi yeni değil ama, yıldızının bu derece parlaması bir hayli yeni. Banu Alkan, sinemaya başladığı günden bu yana, Yaprak adıyla sayısız filmde rol almış, figüranlık yapmış, soyunmuş. beş bin lira yövmiyeyle, Yeşilçam'ın çok derdini çekmiş. Sonra, sinemadan beş yıl için kopmuş. Banu Alkan, bu beş yıllık süre içinde, kendini tamamen yeniler. Her şeyden önce fiziğini tamamen değiştirir. Kendi deyimiyle, sinemanın en seksi ve en güzel kadını olmuştur. Kendine güveni tamdır ve bir zamanlar beş bin lira yevmiye ile kahrını çektiği sinemada, kuralları artık kendisi koyacaktır. Bu yenilenmeden sonra, filmleri iyi gişe yapar. Banu Alkan'ın adı parayla birlikte anılmaya başlayınca da, doğal olarak şirketlerin liste başı oluverir. Şirket sahipleri, kendilerine getirilen film önerilerinde, yapımcılara ilk olarak, Banu Alkan'ın göz doldurucu sahnelerinin yer alıp almayacağı sorusunu yöneltir. Hatta Ferdi Tayfur filmlerinin, seyirci ve hasılat bakımından Orhan Gencebay filmlerini geçmesinin nedeni olarak, Tayfur'un Banu Alkan'la birlikte oynaması gösterilir. Böyle olunca da, erkek oyuncunun aslında öyle pek önemli olmadığı gerçeği ortaya çıkıverir. Şirketler, iki üç milyon vererek oynatacakları ünlü bir erkek isim verine, daha az ücrette çalışacak isimler bulma yoluna bile gider. Çünkü filme iş yaptıran Banu Alkan'dır. Banu Alkan bunun farkında olduğunu şu sözlerle açıklıyor. Seksi bir fiziğim var ve bunu tüm filmlerimde kullanıyorum. Benim filmlerim birçok bölgede Müjde Ar'ın, Türkan Şoray'ın filmlerine fark atıyor. Sinemada artık çok iddialıyım. İstediğim parayı alır, rolüm neyi gerektiriyorsa yaparım. Evet, gün artık Banu Alkan'ın günü. Roller değişti. Şimdi bekleme ve kapı aşındırma sırası, eskiden Alkan'a, değil başrol, yardımcı oyuncu rolü bile vermeyenlerde. Banu Alkan ise artık, bir ayda yaptığı altı filmlik anlaşmayla, filmlerde ve şirket listelerinde pek çok sanatçıyı geçerek ilk sıralarda yer alıyor. Bu bir arz talep meselesi. Verdikçe alacak. Para kazandırdıkça liste başı kalacak. Bu yazı Ses dergisinin on iki Şubat bin dokuz yüz seksen üç tarihli sayısından alınmıştır.